Durmadılar.
Enis, e, şu soruya izin verirsen ben bir cevap vereyim. E, Osman demiş ki Okan Buruk eskisi kadar oyuncularla iyi anlaşamıyor.
Tamam.
Ahmet Kutucu, Yusuf Demir neden oynamıyor? Takıma küstürüldü. Şimdi dün itibariyle e, net bir şekilde Okan Buruk açıklama yaptı. E, biliyorsun Berkan Kutlu'ya veda edildiğini bahsetti. Ve Yusuf Demir'le de yolların ayrılacağını dile getirdi. O yüzden de Yusuf Demir'le zaten yollar ayrıldı. Şimdi Ahmet Kutucu olayına geleyim. Şimdi e, Osman, Ahmet Kutucu oynatacaksın ama kimi keseceksin? Yunus'u mu? Barış'ı mı? Kimi keseceksin mesela? E, Sané'yi mi keseceksin? Osimhen forvette kimi keseceksin? Hani bu saymış olduğum oyunculardan Ahmet Kutucu hangisinden üstün ya da öyle söyle bana.
Ya zaten
Ya da sen bize söyle mesela. Yani Torreira'yı kesse acaba alamıyor. Ya Torreira'yı kesse mesela ortalan düşecek ki kesemez. E, Yunus alsa kanatlar işlemeyecek.
Hayır, orada oynamıyor ki. Mev- mevkisi orada değil zaten.
Barış alsa ya da Lemina'yı. Şey Sané'yi.
Ya mevkisi orası değil. Şimdi Ahmet Kutucu'ya şans verirsin, tamam mı? Verdiğin zaman değerlendirmesi lazım. Neden? Çünkü uzun süredir bu formu, formayı bekliyordur ilk on birde yer almayı.
Aynen öyle.
Ama he, Ahmet Kutucu bir verirsin, iki verirsin şansı, üç verirsin.
Aynen.
Hani bir hareketi, oyunu hareketlendirecek bir pozisyon olmadığı için e, o ister istemez yani aslında hatırlar mısın Barış'ın e, kadro dışı kaldığı zamanı? O zaman değerlendirecekti Ahmet Kutucu bu formayı kaptığında ama değerlendiremedi.
Kışkırtıcı bir şey yazmış İlhan abi.
Barış yo maçta yuhalanmadı. Karıştırdı herhalde.
Yuhlanmadı ki Barış. Yani dört bir kazandığımız maçta oley oley çekildi. Acaba o oley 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 ayağa top çevirmelerimizde mi sen <chuckles> yanlış anladın İlhan abi, yapma gözünü seveyim.
Algılamış olabilir. <chuckles>
Yani artık nereden dem vuracağını şaşırdım. Yapma abi. <chuckles> Evet, e, Osman'dan sonra Kamran'ı okuyacağım.
Üzülüyorum yapma böyle.
Osman da yazmış. Hocam Avrupa maçlarında yedek olduğu halde sokmadı.
E, çünkü Avrupa maçlarında yedek olduğu halde sok Av- son üç maçtır Ahmet Kutucu çok iyi. Yani performansını yükseltti. Bu da Avrupa maçlarına tam denk gelmedi aslında. E, ama Ahmet Kutucu'yu Avrupa maçlarında değerlendirebilir. Eğer istenilen transferler olmazsa o bölgelere Ahmet'in de kalmasını istiyor şu an Okan Buruk performans yükselince. Ee, yani doksan dakika olmasa da bir yirmi dakikada, on dakikada e, oyunu ayakta tutabilecek diri oyuncu olarak değerlendirebilir. İlk geldiğinde çok kötüydü. Hak verirsiniz. Hepimiz izledik zaten yani.
Ya ben e, şunu söylüyorum. Kamuran'ın yazdığına çok önem veriyorum. Çünkü e, yayın aralarında yapmış olduğumuz, yani daha doğrusu e, Galatasaray Trabzonspor maçında yapmış olduğumuz ara yayınlarında e, Mehmet abi de, Mehmet Kırgöz abi de e, bir olaydan bahsetti. Yani bu dörtlü Süper Kupa e, maçlarını saçma buldu. Bana göre de çok saçma. Zaten takımlar hani lige hazırlanacak ama sakatlık verme korkusu var. Zaten birçok takımda sakatlıklardan dolayı sıkıntı var. Hele ki bu yıl düzeyinde çok sakatlıklar var.
Ee, yani bir maç daha fazla oynama sırf televizyonların reyting gelirleri mi artsın diye mi yapılıyor?
Evet, A T V dediğinde
Yani yoksa maddi bir külfet, ya takımların bir maddi bir külfet beklentileri yok. Keşke tek maçta olsaydı. Yani hem liglere sakatlık verme riskleri artıyor. Baktığın zaman iki takım da bakma yani Allah'tan hani ikili böyle sert mü- mücadele etmediler. Ama yazık yani. Futbolcular da yazık, günah. Enis sen ne düşünüyorsun?
Sıkıntılı bir süreç. Sıkıntılı bir süreç dediğim gibi şimdi bütün liglere ara verildi. Sen gelmişsin böyle bir finalleri koyuyorsun tam bu araya ve Afrika Kupası, yani oyunculardan eksik takımlar. Ee, burada tamamen lig yok. Bein Spor izlenmiyor. Ee, bunu A T V'ye verdik zaten. Maçların olmadığı zaman da bunu yayınlayalım. Güzel şöyle bir, e, izlenme rekorları kırsın. Bir de finale bu iki takımı çıkardık mı on Ocak Cumartesi günü, e, yeme de yanında yat gibi olmuş yayıncı kuruluşlar için. E, açıkçası bir de bu maç uzatmalara giderse, hani biliyorsun Galatasaray Fenerbahçe maçları genelde böyle çok ataklı olmuyor. İkisi de birbirini tartıyor.
Evet.
Bir de bu maçı uzatmalara, penaltılara götürdün mü eyvah eyvah. A T V akşam saat sekiz buçuktan gece on iki buçuğa kadar izlenecek. E, bu kimin işine gelir?
Aynen öyle.
Federasyonun işine gelir. E, bir de yayıncı kuruluşun işine gelir.
Yayıncı kuruluşun işine gelir. Aynen öyle abi.
Tabii ki de, e, bu kadar maçın olmadığı bir dönemde böyle yayınlanması onların işine geldiği için doğal olarak.
Ben de seninle aynı fikirdeyim.
Dörtlü final çok saçma kısacası.
Ee, evet. Taktiksel olarak Fatih Tekke nasıl buldun ya? Bir de rakibimizden biraz bahsetmek isterim.
Ya Fatih Tekke aslında, e, güzel ve tecrübeli bir hoca. Yani Avrupa'da da biliyorsun zaten tecrübesi olan bir hoca, şey futbol anlamında tecrübesi var. E, yalnız işte eksikleri vardı. Yani bir forvetinin olmaması, yani Onuachu'nun olmaması onlar için büyük bir kayıp. E, Onuachu zaten biliyorsun bütün gol yükünü çekiyor şu an takımda ve ligde de en çok gol atan oyuncu. E, o sebeple Vişka'sı yok. Mustafa Eskihellaç yok. Defansın bel kemiği Savic yok. Ee, Olay yok. Genç yetenek milli takımda.
Ona.
Birkaç tane daha eksiği vardı. Ee, bunlardan mahrum olunca tabii ki de. Bir de yedek kulübesini bir gösterdi. Gördün mü bilmiyorum maçta.
Ee, çoluk çocuk yani.
Full yedek. Çoluk çocuk full yedek. Battaniye altında oturuyorlar.
Abi çocuk bir tanesi son sahnede ayna top değmeden geldi, girdi.
Yani on üç, on üç saniye, on iki saniye kala oyuncu değişti.
on iki saniye, on üç saniye. Aynen öyle. Ee, şimdi ben hah, buldum. Ee, Trabzonspor Galatasaray maçındaki e, hah, oyuncular. Oynamayan oyuncuları söylüyorum. Edin Visca, e, Baniya, Savic, Mustafa Eskihellaç, Arif Boşluk, Okay Yokuşlu, e, Olayi, Paul Onuachu, Boran Başkan. Yani Onuachu, e, Ola, e, Oli, ha, Olayi, Okay Yokuşlu, Mustafa Eskihellaç, Savic, Banya, Vis, yani Visca'yı saymasak hani bu e, diğerlerini özellikle saydığım isimler hakikaten ciddi ciddi bir eksik ya.
Okay Yokuşlu.
on bir.